Sizlere olağanüstü filmler göstereceğim. Tabi bundan kastım yeşil devler ve uçabilen tanrılar değil. Mantığı ve akıllı bir filme en iyi aktarmayı başaran beş film ile karşınızdayım. Uzatmadan gelin de bir bakalım bu filmler nelermiş. beş numara Dövüş Kulübü. Konusu bir nevi şizofreni olan bu film... Aa, dur bir dakika. Fight Club'ın ilk kuralı neydi?
First rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
dört numara Başlangıç. Yine Leonardo DiCaprio'nun başrolünü aldığı bu film, rüyaya giren insanların neler yapabilecekleri hakkında birçok ihtimali barındırıyor. Kasanın içerisindeki şifreyi öğrenebilmek için rüya yöntemine başvuruluyor ve rüya içerisindeyken tekrardan rüya görülüyor. Yani rüya içinde rüya. İzlemeden anlamanız çok zor olacaktır. Bir an önce izlemenizi tavsiye ediyoruz. üç numara Zindan Adası. Leonardo DiCaprio'nun harika oyunculuğu ile taçlanan bu film, adadaki bir akıl hastanesinde geçiyor. Sonunu hala anlayamadığım bu film, Leo deli mi yoksa oraya denetime giden bir müfettiş mi sorusuyla bitiyor. Ve kimsenin sonunu tam olarak bilmediği bu film sizleri ikilemde bırakacağına eminim. iki numara Yıldızlar Arası. Astronot bir baba ve onun yolunu bekleyen kızı. Tabii ki tek sorun şu ki Einstein'ın görecelik teorisiyle yazıldığı için kızı babasından daha yaşlı oluyor. Akıllarda tek bir soru. Ne yani? Ben babam ile kardeş miyim? Bu saçma espriden sonra diğer filmimiz. bir numara Tenet. iki bin yirmi yapımı bir film ki bence iki bin yirminin konusu ve işlenişi bakımından en iyi filmi diyebiliriz. Kısaca filmi özetlersek geçmiş ve gelecek arasındaki köprünün işlenişini anlatan muhteşem bir yapıya sahip. Film hem ileriye hem de geriye doğru gidiyor. İzlerken beyniniz yanabilir. Aman dikkat diyoruz. Sizlere dünyanın en karmaşık konulu muhteşem beş filmini sıraladık. Sizin de ekleyecekleriniz var ise yorumlara bekliyorum. Sağlıcakla kalın.
Nasıl güzel? O kadar güzel ki. Nasıl böyle? Adam.